Günaydın arkadaşlar. Güzel bir güne uyandık. Dün geceki soğuk kalmamış. Yağmur desen zaten yok ama her tarafı haşat etmiş bir durumda yağmur. Malzemeler anlamında. Sildim, temizledim falan. Şimdi çok güzel bir kahvaltı yapacağız. Gerçekten hani böyle keyifli, hem görselini hem sevdiğim, hem görselini sevdiğim hem yemesinden keyif aldığım böyle karışımlı, her şeyden var ama hepsi birbirinden ayrı güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Deli gibi acıkmış durumdayım. Bir an önce başlamak istiyorum artık. Domates ve biberlerimiz şu fazla. Sucuğumuz, hellimimiz ve sosisimiz. Arkadaşlar kahvaltımı hazırladım. Artık yeme faslına geçmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü gerçekten çok acıkmışım. Artık biraz tuzlamamızı yapalım şöyle. Gerçekten güzel oldu. Kesinlikle beni doyuracağına eminim. Çünkü bayağı koydum. Yani elime ne geldiyse koydum. Neyse artık ben bir kahvaltımı yapayım arkadaşlar. Sonrasında zaten beraberiz.
Evet arkadaşlar, dün akşam şu yaptığım balıklardan işte zaman olursa bir tane daha yaparım demiştim, yapacağım demiştim. Hatta ufak tefek karanlıkta ne kadar çıktı bilmiyorum. Çıkmadıysa onu da görmeyeceksiniz büyük ihtimalle ama şunları da hazırladım. Şöyle göstereyim yakından. İki tane daha yaptım yani. Bunlar da böyle bu şekilde iplere ve nazar boncuğu takılarak iplere asılıp böyle bir süs eşyası gibi bir şey olacak işte. Bilmiyorum nasıl oldu ama fena da olmadı herhalde. Şimdi bununla biraz uğraşacağım. Bunu bitirmeye çalışacağım. Hafiften bir zımparasını falan geçtim aslında ama şimdi sadece şey kaldı. İplerini geçirmek kaldı. Daha sonra da uygun bir zamanda büyük ihtimalle verniklerim. En azından sprey vernik sıkarım ki hani zarar görmesin diye. <laughs> Bunları nereden buldun demeyin arkadaşlar. Ben bunları işte böyle bu tarz yerlere gittiğim zaman, çıktığım zaman yanımda taşıyorum. Hani belki bir şeyler yaparım falan diye. Tamam işte ya. Bu şekilde gayet güzel. Evet. Bir tane daha yaptık. Şöyle. Bilmiyorum nasıl görünüyor oradan ama fena olmadı ya. Şunu da getireyim yanına bakın. İki tane yaptık. Şu biraz ev için büyük olabilir. Dış ortama daha uygun. Şu eve de asabilirsiniz. Kampta gittiğinizde bir yerlerde de kullanırsınız falan. Hem anı hem güzel bir uğraşı oldu benim için.
Artık malzemeleri yavaş yavaş topluyorum. Günü bitireceğiz artık arkadaşlar. Yavaş yavaş toplanma hazırlığı başlasın.